Sen gerçek bir şövalyesin biliyorsun değil mi? Babamın bana anlattığı masallarda vardın sen. Adın Can Pardayan.
Can Pardayan. Güzel isimmiş, hiç duymamıştım.
Şu an o kadar mutluyum ki seni öpebilirim biliyor musun? Hatta öptüm.
Kaç kilosun sen?
elli dört.
elli dört kiloluk bir çikolata olduğunu düşün. elli dört kiloluk bir çikolata yemiş olsan nasıl hissedeceğini düşün. Ben şu anda o haldeyim işte. Ben sana çok fena aşık oldum ya.
Neyse iyi geceler hadi, seni seviyorum.
Hop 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 hop. Ne dedin sen?
İyi geceler dedim.
Ondan önce.
Ciddi değilsin değil mi?
İkisinin arasında.
Öf, sen böyle yorgunluktan saçma sapan şeyler duymaya başladın. Hadi saçlarımı okşa bakayım.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Aa, duyamadım.
İlla bağırtacak mısın beni? Evet.
And accept it.
Yok artık.
Sen var ya delisin biliyorsun değil mi? Bir toplantı yapılacak. Tehlike ortadan kalkacak. İstersen gidersin. İstersen
Günaydın.
gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağaçını mı? Pencereyi kapama. Kuş dolabilir içeri. Sen neyi taşıyabilirsin? Kırık bir dalın yükünü mü? Efendim hayatımın anlamı. Yok sevgilim, bitmedi daha işlerim.
Hadi ama sabahtan beri seni bekliyorum.
İyi kapıya çık bakalım.
Eşek herif.
Sen ve ben aynı şeyleri düşünürken,
Evimde gibiyim şu an.
Sorma, çok fena, çok!
aynı şeylere üzülüp aynı şeylere
Yemin ettin bana biliyorsun değil mi?
Biliyorum, unutmadım.
sevinirken,
İnan bana, her şey hallolsun. Buraya, evimize geri döneceğiz.
sen ve ben anlaşamadık gitti.
Nereye?
Değiştireceğim.
Biliyor musun bu şarkıyı?
Bilmiyorum.
Gel. Gel o zaman.
İki yol var demiştim, hangisini seçeyim? Korkma bebeğim, hepsinin.
Ben gidiyorum. Evime. Evimize. Sana aşık olduğum yere. Seni ilk kez öptüğüm yere.
Dün gece bilerek aramadım. Müsait değilsindir diye.
Vay. Böyle mi olduk şimdi? Deren vardı merak ediyorsan.
Ediyorum. Hmm. Başka kim vardı?
Bana nereden bildiğimi soracaksın. Söyleyeceğim ama şimdi değil. Bana biraz izin ver. Kim çıktı?
Ben de onu söyleyemem.
Doğru. İç işlerine müdahale olur değil mi?
Ondan değil. Bak ben sana kendini tehlikeye atma dedim. Ama sen dinlemiyorsun.
Ben de sana bana karışma demiştim hatırlıyorsan. Sen de beni dinlemiyorsun.
Sena, bu... Ben bu kapıyı kırdım. Bir daha kırarım biliyorsun değil mi?
Polisi arıyorum.
Poğaçalar ne olacak?
Sen ye.
Seni çok seviyorum adam. Ne olursa olsun seni çok sevdiğimi asla unutma. Ben hep buradayım. Hep yanındayım. Anladım artık. Ne yaparsan yap. Ne kadar uğraşırsan uğraş. Çukur bir yolunu buluyor ve bir şekilde seni içine çekiyor. Zorla kabul ettiremezse kendini en zayıf yönünü buluyor. Oradan giriyor. Ve bir şekilde mutlaka damarlarında dolaşmaya başlıyor.
Sen haklıydın. Benim de artık üç ailem var. Biri sensin.
Nereye gidiyorsun?
Eve. Senin ilgilenmen gereken biri var. Onu bekletme.
Sena, bir gülsene. Dudağının kenarıyla yanağının arasında bir çukur var ya. Beni oraya gömsünler. Sormayacak mısın?
Sen anlatırsın diye bekledim.
Anlatmasam şimdi.
Anlatma. İstersen gel. Bir ıhlamur yapayım sana. Yatar uyursun. Hı? Rahatsız etmem ben seni.
Sen benim hayatımdaki en gerçek şeysin. Seni seviyorum kadın. Uyumuyordun değil mi?
Yok. Uyku tutmadı.
Farkındayım. Ön cama gel.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok geyiksin.
Niye ya? Güzel değil mi? Ha. Burada bir şeyler yanlış mı olmuş?
Sen delisin biliyorsun değil mi?
Hiçbir zaman aksini iddia etmedim ki.
Gelsene yukarı.
Yok, gelmeyeyim. Ama geleceğim. Söz. Sena.
Hı.
Sen hani bu sene kar yağmadı diye çok üzülüyordun ya. Seni çok seviyorum. Hı. Rüya değil mi bu? Değil mi? Hoş geldin. İyi ki geldin. Niye geldin?
Sen geldiğinde ben sana soruyor muyum niye geldin diye?
Sormazsın ki. Ben gelince havalara uçuyorsun çünkü.
Allah Allah.
Ne, yalan mı?
Seni öldürürüm it. İt seni öldürürüm.
Ya Sena!
Öldürürüm seni. Öldürürüm. Yamaç yapma şunu. Yamaç korkutma beni. Ya. Bari sen korkutma.
Allah aşkına bu olmadı mı? Tamam ya işte oldu.
Olmamış daha.
Biz niye bunu mikserle yapıyoruz? Niye elle yapıyoruz? Soralım Saadet'e, vardı bizde mikser.
Sevgilim bunun elle çırpılması gerekiyor ya. Yoksa mikserle de oluyor muydu?
Sena seni öldürürüm.
Ama aşkım sen o kolları boşuna yapmadın ki. Hadi olmuş olmuş bakayım.
Kolum var ama tekniğim de var.
Yamaç seni, seni öldürürüm.
Tamam şakaydı.
Bu ne şimdi?
iki bin on yedi iki bin on sekiz sonbahar kış koleksiyonu. Hepsini sana aldım. Bu penye. Bunu sıcak günler için. Bu polar. Bunu sabahları giymen için aldım. Bu yirmi sekizinci bornozun. Umarım diğer yirmi yedisiyle aynı yere gitmez. Çünkü kara deliğe giden o bornozlardan bir daha haber alınamadı.
Peki niye hepsini üst üste giydin? Deli misin sen?
Aa, sen demedin mi sevgilim? Üstlerine kokum sinsin diye. Bunların hiçbirini giymek zorunda değilsin. Ne istersen onu giy. Benim kıyafetlerimi giy. Hatta boxerlarımı bile giy.
Sevgili ya. Yamaç. Yamaç.
Canım.
Yamaç ne olur çıkar beni buradan.
Tamam sevgilim, az kaldı, az kaldı.
Bak. Bak ben iyiyim. Gerçekten iyiyim. Bana bir şey oldu. Neden oldu, <laughs> nasıl oldu bilmiyorum ama... Ama geçti. Geçti.
Tamam.
Ben iyiyim bak ne olur, ne olur Yamaç ben, ben dayanamıyorum.
Sen abi sen.
Ben dayanamıyorum.
Bir sakin ol biraz. Bir, bir sakin ol.
Bana sakin ol deme. Kapıyı kilitliyorlar geceleri. Geçen gün ellerimi bağladılar.
Doktora saldırmışsın.
Yalan. Kızdım. <laughs> Evet ama inanmadılar bana. Dinlemediler benim. Yamaç ben hasta değilim. Yamaç ben hasta değilim.
Sen abi dur.
Bak bana. Sena'yım ben. Aşık olduğun, tanıdığın, sevdiğin Sena'yım.
Tamam. Konuşacağım doktorla. Alıyorum Sena'yı diyeceğim. Başka hastaneye gideriz. Sena.
Çık dışarı.
Sevgilim.
Çık dışarı.
Sena beni bir dinle.
Yamaç çık dışarı!
Bir sakin olur musun?
Çık dışarı!
Sena.
Bir daha, bir daha sakın gelme. Yamaç çık dışarı, görmek istemiyorum seni, görmek istemiyorum!